Merhabalar, 1970'lerin Texas'ında geçen Vulture isimli sunucunun oynanış incelemesi için buradayım. Bu tarz farklı temalar işleyen sunucuları seviyorum ama ne yazık ki ülkemizde çok fazla tutmuyor. Yine de ciddi bir emek var ve ben de o yüzden bu videoyu yapmaya karar verdim. Bu sunucuyu nasıl bulduğumuza ve nasıl katıldığımıza dair bir video daha var. Ona da sağ üst taraftan tıklayıp ulaşabilirsiniz. Fazla uzatmadan videoya geçelim. Lan şuraya bir bak lan.
Sunucuya.
1970'ler lan. Ay anasını be.
Mehmet abi iyi bilir beyler bu zamanları.
Çocukluğuma denk geliyor.
Ne çocuk abi gençliğin ama.
İkidir bu şakayı yapıyorsun s**meyim. Allah Allah adama bak.
<laughs>
<laughs> Biz sunucuya ilk kez test aşamasındayken girmiştik. Orada bir kıyafet falan yapmıştık. Tabii sunucuyu canlıya aldıklarında kıyafetleri ufaktan bir değiştirmişler. O yüzden böyle bir hale gelmişim. Bana ne oldu lan? Bu ne?
Sen de mi polis memuru olmuşsun?
Oğlum yok, ben maskeli bir şey olmuşum.
Ha evet, sen soytar olmuşsun. Bana baksana abi yayına.
Bak bak terbiyesize bak ya. Soytar olmuşsun. Aa, kafanda polis şapkası var ters. Aa, telsizin de var ha.
Uy.
Soytarı polis mi?
Abi bendeki daha polis şapkası baksana be.
Dur bakayım bir. Of. Bu nasıl bir polis? <laughs>
Gözlüklere bak. <laughs>
Neyse, sonra bu garip girişten sonra Discord'ları kapattık ve burada role giriyoruz. Bu arada telefon detayı çok iyi değil mi? Neredesin?
Bu ses ne?
Ağzımda maske var, o yüzden sesim böyle geliyor.
Ne diyor lan? <laughs>
Sesim böyle geliyor, ağzımda maske var. Gel bizim galerinin oraya gel. Bu görüşmeden sonra maskemi çıkardım ve arkadaşı beklemeye başladım. O sırada yoldan geçen birini gördüm. Onu NPC zannetmiştim ama yine de bir şansımı denemek istedim. Bayım merhabalar. Bayım çok çekici görünüyorsunuz bu akşam. Neye borçluyuz bunu?
Çok teşekkür ederim. Neye borçlusunuz? Karıma borçlusunuz önce.
Tamamdır. Ve NPC olmaması beni çok şaşırttı. Ben bunu yerli zannettim.
Siz neredesiniz?
Ben bunu yerli zannettim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, ben deyim. Az önce atların boklarını temizledim de.
Sonradan bu kişinin tanıdık biri olduğunu fark ettim. En azından biraz rol çevirmiş olduk. Levegos gecikince onu tekrardan bir arayayım dedim.
Lanet olsun.
Sesim geliyor mu bayım?
Geliyor geliyor.
Bizim şeyin önündeyim, galerinin önündeyim bayım, lanet girsin.
Geliyorum lanet girecek şimdi. Aa terse gidiyormuşum.
Tamam. Tamam, düze gidin bayım. Görüşürüz.
Size döndüm dur.
Adam aynı ben lan, ne oluyor? Bir saniye, telefon çalıyor. Alo.
Alo.
Ne oldu, bıçakladılar mı bu sesini?
Güvercin yolla.
Bayım yapacağınız işe başlayacağım bak. Bizim satın alacağımız galerinin önündeyim şu anda.
Güvercin yolla. Konum.
Güvercin yollayamıyorum bayım, bakın.
Güvercinin mi bitti?
Ne oluyor? Şu satın alacağımız galerinin önündeyim şu anda.
Geliyorum geliyorum.
Tamam, dikkat et, kendini bıçaklamasınlar. Levegos polis gibi göründüğü için bunu biraz role uydurmaya çalıştım ve biraz da iftira atarak bir eğlence çıkarmaya çalıştım <laughs> kendi çapımda. Polis! Bu taraftayım. Efendim bu hal ne ya? Ne oldu? Kıyafetleri değişmiş.
Asıl bu hal ne?
O benim ikiz ya, dolaşıyor.
Ne haber kanka? İyiyim kanka. Lan delirtmeyin lan adamı.
Memur bey, bu adam polis mi? Memur bey!
Memur bey, yanımıza bir beyefendi geldi. Polis olduğunu iddia ediyor, bakın şurada. Bize kimlik falan gösterin diyor. Biz ne yapacağımızı bilemedik yani.
Öyle bir şey yok. Ben polis değilim.
Peki bir sağa alalım.
Bir polis bey sizinle görüşecek. Kaçmayın.
Ne yapayım?
Kaçıyor.
Ne oldu?
<laughs> Kaçıyor diye ya bir de.
Kaçıyor polis. <laughs>
Öyle bir şey yok bu arada hocam.
Bana bir kimliğinizi ibraz edebilir misiniz acaba?
Ben polis memur değilim ya.
Üzerinizdeki peki üniforma ne için?
Üniforma yani kıyafetçi bozulmuş. Bana siparişim yanlış gelmiş. Bunları giymek zorunda kaldım.
Anladım. Peki en yakın sürede kıyafetçiye gidip düzeltir misiniz bunu?
Evet yeni uyanmış, şimdi düzelttireceğim.
Herhangi bir tarzda düzeltebilirsiniz.
Yanımdaki adamla kıyafetler bozulduğu için birebir aynı olduğumuzdan dolayı Levegos'la polis arasında böyle bir konuşma geçti.
Beyefendileri nereden tanıyorsunuz?
Yani tanıyorum da hangisini tanıdığımı tam çözemedim. Aynılar sanki.
Arkadaşlar siz nereden tanıyorsunuz?
Biz bir ortaklık yapacaktık.
Tamam.
Ama tık.
Burada mevzuyu gereksiz yere uzatmamak ve fail RP yapmamak için duruyorum artık.
Peki herhangi bir şikayet talebiniz var mı?
Yok. Teşekkür ederiz.
Anladım. Peki iyi günler.
Pardon.
Utanmıyor musun burada bizi kandırmaya?
Yaşlılar. Ne diyorsun lan sen? Ben sana hiçbir zaman polisim dedim mi?
Hiç utanmadın mı lan?
Siz tanıdınız lan aynı karakteri, aynı şey <laughs> kıyafetleri giyerken. <laughs> Aynı kıyafetleri giyerken ve aynı saç stili yaparken hiç utanmadınız mı?
Biz normalde böyle değildik. Biz sonradan olduk. Satın alacağımız galerinin içinde dururken Levegos'un bir anda sesi değişmeye başladı. Ve ben de tabii ona ayak uydurmaya çalıştım. Şu üstümüzü bir değiştirelim ya. Ne bu rezalet, gel.
Üstümü değiştirmeden önce ben bir tane biriyle konuşmam gerekiyor, bekle.
Sonra dışarıda konuştuğumuz adam bir anda galerinin içine girdi. Bu adam çok yakışıklı bir beyefendi bak. Şurada bak. Şuradaki.
Geliyor, geliyor.
<laughs> Ben bunu yerli zannetmiştim biliyor musun?
Ben şöyle diyorsun.
O kadar iyi yani.
Çaktırmam.
O kadar iyi.
Görmüyormuş.
Sonra artık iyice saçmalayıp adamı görmezden gelmeye karar verdik. Tamam.
Görmezden gel, görmezden gel.
Yok yok.
Neden kaçıyorsunuz?
Levegos ne yapıyorsun?
Ense köküne vurmadan söyleyin, ne arıyorsunuz burada?
Dostum burası bizim dükkan.
Sizin dükkanınız mı?
Evet henüz değil ama olacak.
Ne yapıyorsunuz burada peki?
Burada evrak işlemlerinin halledilmesini bekliyoruz ve kıyafetçiye gitmem gerek.
Ha, tamamdır.
Efendim?
Anladım.
Anlamadım.
Peki ne dükkanı açacaksınız?
Kırtasiye.
Böyle bir yer mi?
Ya tabii ki araba dükkanı beyefendi, yani burada kırtasiye dükkanı işleyecek hali yok ya. Bakın etrafınıza bakın, hep jant mant bir şeyler var.
Benimle dalga geçme genç çocuk.
2 lira arıyorum, dükkan sahibi bakmıyor, tamam mı? Anladın mı dostum? 2 lira arıyorum yani.
Evet. Ben de önemli bir işle uğraşıyorum şu an. Sonra adminden bir pet menü istedik ve kıyafetlerimizi değiştirdik. Nike ya.
Sen ne yapayım ben?
Oğlum ne güzel şekildik ya.
Lan bir sanki.
Şu halime bak ya. Benim ceketin yan tarafları biraz sökülmüş mü? Bakar mısınız bir?
Aa, wow, takılmış bir yere herhalde.
Allah kahretsin.
Ben olsam fakir zannederdim.
Sağ taraf şöyle
Bence yürüyünce faça fark edilmiyor.
O zaman ben hiç durmayayım efendim.
<laughs>
Gelin buyurun.
yürüyünce daha çok belli oluyor.
Bu videoyu sevdiysen lütfen beğen ve yorum yap.